Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde kaynana ile damat arasında yaşanan tartışma sonucu öfkeli kaynana, kızına hazırlamış olduğu çeyizi damadın evinin önüne götürerek ateşe verdi.
Olay Haliliye ilçesine bağlı Yavuz Selim Mahallesi iki bin kırk sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kaynana ile damadı arasında henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Tartışmadan sonra sinirlenen kaynana kızına hazırlamış olduğu çeyizi sinirlendiği damadının evinin kapısının önüne götürerek eşyaları ateşe verdi. Bölgeye sevk edilen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Söndürülen yangında eşyalar kül oldu. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Mahallede dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi.